Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Malum sınav yaklaşıyor ve sınav yaklaştıkça özellikle matematiğe biraz uzak kalmış arkadaşlarımız hani birkaç net olsun yapabilsek diye çokça soru kalıbı araştırıyorlar. Ben onlara birazcık kolaylık olsun istiyorum ve son sınava yaklaştıkça bu tarz videoları elimden geldiğince arttırmaya çalışacağım. ÖSYM'nin her yıl sormaktan vazgeçemediği KPSS, DGS ve ALES sınavlarında 3 tane soru tarzını bugün birlikte toparlamaya çalışacağız. Videoyu beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Ve ayrıca bu tarz videoların daha nasıl gelmesini istiyorsanız onları da yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen başlayalım. İlk sorumuz rasyonel sayı sorusu. Rasyonel sayılar ile ilgili ÖSYM her yıl KPSS, DGS ve ALES sınavlarında bu tarz şu an ekranda gördüğünüz gibi bir 4 işlem sorusu soruyor ve bu tarz sorulara eğer odaklanırsanız çok kısa zamanda halledebileceğinizi düşünüyorum. Bir örnek birlikte çözelim isterim. O yüzden buraya bir tane örneğini birlikte çözmek için koydum. Hemen bakalım. Burada öncelikli olarak parantezin içindeki ifadeleri toparlamamız gerektiğini unutmayacağız ve payda eşitleyeceğiz. Toplama ve çıkarma ancak payda eşitleme ile mümkün. Ve burada bunu 3 ile bunu 7 ile genişlettiğimiz zaman dışarıya dokunmuyoruz. 21 bölü 2 olarak yazıyoruz şimdilik. Ve ortak paydamız 3 kere 7'den 21 oldu. 3 ile 1'i çarptık. Burası 3. Eksi var ve 7 ile 2'yi çarptık. Burası da 14 etti. Şimdi şöyle parantezi kapatıp içeriye bakalım öncelikle. 21 bölü 2'yi yine aynen yazıyorum. 3 eksi 14'ten ne oldu? Eksi 11 geldi. Bölü 21 oldu. 21 ile 21 sadeleşti ve bakın eksi 11 yukarıda 2 aşağıda olmak üzere cevabımız eksi 11 bölü 2 çıktı diyebiliriz bu tarz bir soruda ki dediğim gibi ÖSYM büyük ihtimalle hepimizin ilk 5 sorusundan biri olacak şekilde zaten kitapçığımızda yer alıyor. Bu tarz soruları çok fazla zorlamamak kaydıyla bu kolaylıkta soruyor ve bu yılda çok kuvvetle muhtemel soracak. Bunlara bakabilirsiniz. Ve hemen geldik bir başka ifadeye. Yine ÖSYM'nin sormaktan vazgeçemediği bir soru. Sadeleştirme sorusu. Sadeleştirme sorularında ne yapacağız? Değer verme yöntemini kullanacağız. Çok daha az mesai ile bu soruları halledebiliriz. Değer verirken neye dikkat edeceğiz? Öncelikli olarak bir değerini vermeyeceğiz. Çünkü birin karesi de 1, küpü de 1, bütün kuvvetleri 1 olduğu için bizi orada sıkıntıya sokar. Paydayı 0 yapan değeri vermeyeceğiz. Ve burada eğer şıklarda aynı ifadeyi bulduracak, aynı ifadeyi söyleyecek iki farklı şık varsa ona göre değer vereceğiz. Neden bahsediyorum? Örneğin A şıkkında burada 1 varken B şıkkında da A eksi B varsa biz tutup da A'ya 3, B'ye 2 vermemeye gayret göstereceğiz. Peki hangi değerleri vereceğimize gelin şöyle birlikte bakalım bu soru için.
Bakın burada A bölü B var. Dolayısıyla A ve B birbirine bölünmeli. Bu şekilde kolay bölünebilen bir değer verecek olursak çok daha işimiz kolaylaşır. Burada A'ya 4 verelim, B'ye de 2 verelim ki hani birbirine bölünsün. Bunu verdiğimiz zaman bakalım cevap ne çıkıyor? A artı A bölü B yani 4 artı 4 bölü 2. Daha sonrasında B kare yani 2'nin karesi artı B yani 2 çarpı B kare yani 2'nin karesi geliyor. Bakın 4 bölü 2 zaten ne gelir? 2 gelir. 4 artı 2'den yukarısı 6 oldu. 2'nin karesi de 4 olduğu için 4 artı 2'den burası da 6. Ve çarpı 2'nin karesi 4. 6 bölü 6 zaten 1 ettiği için 1 kere 4'ten cevabımız 4. Şimdi 4 eden kim var diye bakalım. 4 eden burada baktığımız zaman A var. Dolayısıyla cevabın A olması gerekiyor. Çünkü 4 eden burada 1 bölü A 1 bölü 4 eder. Aynı şekilde 1 bölü B 1 bölü 2 eder. 1 zaten değil. A 4, B de 2 olduğu için cevabımızın burada kolaylıkla en azından ne olduğunu görebiliyoruz. Bu tarz soruları da bence mesai harcamalısınız. Çok daha az çalışmayla net üretme ihtimaliniz çok daha fazla. Bunu da söylemiş olduk ve geldik bugünün son ifadesine. İşlem ya da sembol ile ilgili sorulan sorular çok fazlaca soruluyor ÖSYM tarafından. Bu yılda kuvvetle muhtemel gelecek. Bu şekilde tek bir sembol üzerinden iki farklı sayıyı bize söyleyebilirler veya sembol dediğimde bir tane sembol gösteriyorlar. Örneğin kare, yıldız neyse içine bir sayı yazıp sonra o sembolün karşılığını söylüyorlar. Bu şekilde sorularda gelebilir ki dediğim gibi bu videoları mümkün olduğunca zaten söylemeye, arttırmaya çalışacağım. O videolarda bunları da söyleyeceğiz. Bu sorulardan da bahsedeceğiz sizlere. Peki ne yapacağız burada? Burada sadece yapmamız gereken şey şu verilen işlemin kuralını iyi ve dikkatlice okumak. Bakın A ve B'nin ortasındaki ifadenin kuralı neymiş? A ile B'yi topla, sonra A çarpı B'yi bunlara ekle. Yani ikisini toplayıp sonra çarpımını bunlara ekliyoruz. O halde burada x ile 7 işleme girdiği zaman x ile 7'yi toplayacağız. Sonra buna x çarpı 7'yi ekleyeceğiz ve sonucu 23'e eşitleyeceğiz. O halde yapalım. X ile 7'yi topluyoruz ve 7 çarpı x'i bunlara ekliyoruz. Bunun ederi madem ki 23. Bakın burada ne var aslında? X ile 7x var. Toplarsak 8x etti. Artı 7 eşittir 23 diyebiliriz. Bunu bu tarafa attığımızda ne olacaktır? 8x 23 eksi 7'den 16 olur. X de buradan her iki tarafı 8'e böldüğümüzde 2 gelir diyerek böyle bir sorunun da sınavda üstesinden kolaylıkla, rahatlıkla gelebilirsiniz diyelim. Faydası olmuştur inşallah diyerek burada noktalayalım. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hangi konular ile alakalı eğer eksiğiniz varsa bununla alakalı istekleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince o tarz videoları çekmeye, sınav öncesinde sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın diyelim. Allah'a emanet olun.